Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Coder. Kodlasak.com adresi için hazırladığım videomda size PHP uygulamalarında MySQL'li admin panelli iletişim formu scripti yazmayı göstereceğim arkadaşlar. İnşallah bu dersimizde hep beraber iletişim formu scripti yazmayı öğreneceğiz arkadaşlar. MySQL veri tabanlı admin panelli. Admin panelimizden basit bir şey olacak arkadaşlar. Admin panelimiz sadece mesajları okuma, mesajları silme ve benzeri işlemler olacak admin panelimiz arkadaşlar. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Önce ben bir tane site tanımlayayım arkadaşlar. Bana yardımcı olması bakımından. Site tanımlamayı size Dreamer dersinde göstermişim arkadaşlar. Buradan new site diyorum. Buraya iletişim diyeyim. İletişim, evet. Şurada iletişim diyeyim arkadaşlar. Demo default resim dosyam. Images olsun. Şurada images oluşturayım. Resimlerim buraya kaydedilecek arkadaşlar. HTTP adres localhost /iletişim diyeyim arkadaşlar. Kes local network olsun. Şöyle diyeyim. PHP MySQL localhost diyeyim. Şöyle yapayım. Tamam diyeyim. Şuraları hiç ellemiyorum arkadaşlar. İletişim şöyle ilerleyeyim. Ezdim ona, ilerledim. İlerledim tekrar. Böyle ilerledim. Localhost şimdi ilerledim. Site tanımlamamı bitireyim arkadaşlar. Bir adet PHP dosyamı oluşturayım. Bu index.php yani formumuzun olduğu dosya olsun arkadaşlar. Formu oluşturayım ben. Şuraya kaydet.php diyeyim arkadaşlar. Benim verilerimin çekileceği ve kaydedileceği dosyam. Metodum post. Target falan hiç onları ellemiyorum arkadaşlar. Bir tane div oluşturayım isterseniz arkadaşlar.
Evet, öyle daha iyi olur. Bir tane div oluşturayım. Div genel divin ID'sine. Tamam diyeyim. Buradan hemen daha önceki derslerimizde buradan CSS oluşturmayı da göstermiştim size arkadaşlar. CSS durayım burada site.css olsun. Tamam diyeyim burada. Yazı fontlarımı ellemeyeyim ben arkadaşlar. Oluşturamadık. Pardon. Yes diyeyim. Şöyle diyeyim. Site.css oluşturulsun. Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Şunun genel özelliklerini biraz düzenleyeyim ben. Tamam diyeyim. Box kategorisini görüyorum. 450 piksel olsun. Pardon arkadaşlar. Ezan okunuyordu, o yüzden videomu duraklattım bir süre. Çünkü ezan okunurken yani pek iş yapmayı seven bir değilim. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şuradan git yani yüksekliğimi ben otomatik yapayım. Border'ımı da solid yapayım. Bir piksel kenarım bu şekilde olsun arkadaşlar. Bakayım nasıl bir görüntüm oluştu. Şöyle kaydedeyim. Şunu da kaydedeyim. Index HTML olsun arkadaşlar. Şöyle tarayıcımda şurada ben test edeyim arkadaşlar. Localhost iletişim diyeyim. Şöyle bir görüntüm oluştu arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Şuradan düzenlediğim ona tekrar. Marginlerimi left yani soldan 200 piksel yapayım. Biraz daha yapayım. 250 olsun. Şimdi bakayım nasıl bir görüntüm oluştu diye. Biraz daha uzatayım onu arkadaşlar. Top yani yukarıdan da 50 piksel yapayım. Şunu da 350 yapayım bakayım. Şimdi nasıl bir görüntüm oluştu diye bakıyorum. İdare eder. Şu genişliğimi biraz arttırayım ben. 500 yapayım şuna bakayım. Fena değil arkadaşlar. Evet. Şunu sileyim. Şunu da şöyle yapayım. Evet, tam ortalandı gibi yani. Şöyle kalsın. Şöyle içine ben tablo oluşturayım arkadaşlar.
Ben tasarıma pek önem vermiyorum. O yüzden hemen hızlı yapacağım arkadaşlar. Tablomun da kenarlarını sıfırlayayım. Şimdi bakalım. F5 hemen ben Photoshop'un da bir adet banner oluşturacağım arkadaşlar. 500 piksel, 500 genişlik. 500 piksel genişliğinde, yüksekliği de 100 piksel olsun. Şöyle banner yapayım ben. <clears throat> Kodlasak.com iletişim formu diyeyim arkadaşlar. Evet, şöyle yapayım. Photoshop'umla biraz daha büyüteyim şunu. 36 yapayım. Form olacak şu. Biraz daha büyüteyim. 48 yapsam. Şöyle fena değil. Arka planda kaldırayım. Kaydedeyim arkadaşlar. Sadece şöyle. Tasarım pek önemli değil benim için şu anlık. Şurada logo.png diyeyim. Benim logom geldi. Şimdi ben bunu sitemin içine alayım arkadaşlar. İletişim şuradan hemen yapayım şunu. Ah, yanlış bir yere bastık sanırım. <clears throat> Şimdi copy yapayım şunu. Yapıştırayım. DR kategori yanlış yere geldi arkadaşlar. Evet. Imagesinden hemen seçiyorum. Tamam diyorum ve ekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir görüntüm oluştu diye bakıyorum. Kodlasak.com iletişim form idare eder. Şöyle yapayım. Şöyle span taglarımı ekleyeyim arkadaşlar. Span ne olsun? Adınız olsun arkadaşlar. Span'ımı kapatayım. Adınız.
Formumuzdan buraya input ekliyorum. Buna da adınız diyorum. Ya da ad diyeyim şunu arkadaşlar, kısa olsun. Şöyle ben yerimi çoğaltayım. Ad, soyad, e-mail, mesaj gönder. Evet, tamamdır arkadaşlar. Ben spanlarımı çoğaltayım. Span. Span. Şuna da şu şey gelecek. Adınız değil, buna soy adınız diyeyim. Buna da e-mail diyeyim arkadaşlar. Buna da mesaj diyeyim. Şuraya da gönder yapayım. Mesajı gönder diyeyim. Bir adet de reset yani temizleme butonu oluşturma. Buna da temizle diyeyim arkadaşlar. Ben genel divin içindeki spanlarımı şimdi düzenleyeyim arkadaşlar. Yazı benim nasıl olsun? Verdana olsun. 12 piksel olsun. Style italic olsun. Lighter olsun arkadaşlar. Şuradan none diyeyim, alt çizili. Şöyle şu şekilde bakayım arkadaşlar nasıl olacak. Fena değil fakat biraz daha düzenlenebilir. Siyah yapsam test edeyim bakayım arkadaşlar nasıl olmuş. Fena değil. <clears throat> Soyad. Şurada e-mail diyeyim. E-mail. Burada bir tane text area ekliyorum ve buna da mesaj diyorum arkadaşlar. Mesaj dedim buna da. Şunu 50 yapayım. 10 yapayım arkadaşlar. Biraz büyük olsun. Evet. Fakat bu bayağı büyük oldu. Dibimi biraz açtı gibi. O yüzden ben bunu 50 değil de 30 yapsam arkadaşlar. 30 da çok küçük oldu. 40 diyeyim ben buna. 45 diyeyim.
Save diyorum. Kaydet. Evet. Tam oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bunların CSS işlemlerine geçeyim arkadaşlar. Genel divindeki ad seçiyorum. Border solid 1 piksel. Şöyle yapayım bakayım nasıl olacak arkadaşlar. Fena değil ama fakat daha iyi yapayım. <clears throat> Hatta şöyle yapsam biraz koyu kapalı nasıl olur diye bakıyorum. Bu sefer de çok kapalı oldu. Biraz daha rengini açayım ben bunu. Şöyle yapayım. Fena değil arkadaşlar. Şöyle yapayım. Box kategorisinde genişliğim 50 piksel olsun. Yüksekliğim 10 piksel diyeyim. Şöyle. Çok şey oldu arkadaşlar. 50 piksel 250 diyeyim şuna. Çok da büyük oldu. 20 olsun arkadaşlar. 100 piksel 150 piksel diyeyim. Normal sanırım şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi normal. Şunun yazı içi rengini de ben düzenleyeyim. Genel olsun. 10 olsun. İtalik olsun. Yazı rengi ne olsun? Kırmızı olsun arkadaşlar. Anlayayım şu şekilde. Çok küçük oldu sanki mesela. Bu kadar küçük ama kibar oldu. Güzel oldu yani. Böyle kalsın şimdilik arkadaşlar. İsteyen olursa buradan düzenleyebilir. Ben bunları hemen kopyalayayım. Ad. Bakayım şunlara özelliklerimi. Ad, soyad, e-mail, mesaj. Kutucuklarımı da uygulayayım. Ad, soyad, e-mail diyeyim şuna. Şuna da mesaj diyeyim arkadaşlar. Fakat mesaj dediğim biraz küçük olacak sanırım. Bakayım deneyeyim. Evet. Benim küçük oldu. Şunu yükseklik belirtmeyeyim. Bakalım nasıl olacak. Evet. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şundan sanki küçük mü oldu? Biraz daha büyütsem mi acaba? Mesajında yazı font size'ını 12 yapayım.
Evet, bu iyi oldu, normal oldu arkadaşlar. mrcoderet@gmail.com. Evet, fena değil arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim mesaj kutumu. Şöyle biraz daha büyüteyim. Box kategorisinden 200 yapayım şunu arkadaşlar. Küçüldü. Küçüldü. 300 yapayım. İnşallah bir terslik olmamıştır. 300 yaptım fakat ne olmadı, ben bunu bir Internet Explorer'ımda bir bakayım. Acaba nasıl duruyor diye. Ah. Localhost. Lanet olsun tarayıcı ya. Localhost diyorum. Ah. Neyse, şimdi onunla kontrol edemeyeceğim arkadaşlar. İnternet ortamına attığınızda ya da uyguladığınızda siz denersiniz. Photoshop'umu da kapatayım arkadaşlar, fazla kasmasın. Sanki mesaj kutum biraz küçük mü olduğunu biraz daha büyütsem nasıl olur diye bakıyorum. 350 piksel yapayım. Evet, şimdi idare eder arkadaşlar. Şöyle bir HR atsam nasıl olur acaba? HR atayım. Kim oldu mu? Evet olsun. En iyisi atmayayım ben. HR'mi. Şunları da düzenleyeyim arkadaşlar. Genel input değil de submit.
Şuna ID vereyim ben en iyisi arkadaşlar. ID'si eşittir gönder olan gönder btn olsun. Bu da ID'si sil btn olsun arkadaşlar. Şimdi bunu buradan düzenleyeyim. Gönder buton. Evet. Tip yazı tipini belirliyorum buradan. Şöyle 14 piksel yapayım. İtalik olmasın. Siyah mı gider acaba? Evet. Box kategorisinden böyle düzenlemeyeyim. Solid yapayım. Bir piksel kenarlığında nasıl olsun şu şekil yapayım. Kim? Olmadı. Şu şekilde şöyle grimsi yapayım arkadaşlar. Bakayım nasıl olacak. Genişliğim 150 olsun diyelim. Kim çok mu büyük olacak? Pardon arkadaşlar. Videonun bazı sebeplerden dolayı duraklattım arkadaşlar. Tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Formumuzu gördüğünüz gibi oluşturduk arkadaşlar. Şunu da uygulayayım stilimi. <clears throat> Şu aynı stilimi uygulayayım ben. Gönder buton değil. Sil buton var arkadaşlar. Sil buton. Evet, bu da oldu. Bakalım. Böyle deneyelim. Evet, formumuz temizleniyor. Başka bir işim kaldı mı diye bakıyorum formumuzda. Herhalde kalmadı sanırım. Bütün yani şeyleri hallettik. Evet arkadaşlar, sanırım kalmadı. Bu videom da bayağı uzadı ama başka başka yapacak bir şeyimiz sanırım yok herhalde arkadaşlar. Biraz bakalım, büyütelim, deneyelim. Box kategorisinden 20 değil de 25 yapayım şunu. Biraz daha büyüse nasıl olacak diye bakıyorum.
Ya daha iyi mi acaba? Ya, eskisi gibi kalsın bence. CTRL-Z'yi geri alayım. Evet. Böyle daha iyi sanırım arkadaşlar. Sitemizi girmeyi unutmuşuk. Kodlasak.com iletişim formu yazayım bunu arkadaşlar. Evet. Sitemiz de geldi. Bu dersim bayağı uzadı arkadaşlar. O yüzden MySQL'e bağlı verileri eklemeyi bir dahaki ders göstereceğim arkadaşlar. Yani partlara böleceğim. Bu dersimiz şimdi bu kadar arkadaşlar. İletişim formumuzun tasarımını oluşturduk. Bir dahaki dersimizde de verilerimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Kontrollerimizi yapacağız. Veri tabanı bağlantımızı falan yapacağız arkadaşlar. O yüzden bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.